Herkese esenlikler arkadaşlar. Son zamanlarda giderek artan bir tartışma var ama bu zaten sürekli gündeme gelen bir konu. Ara ara herkesin gündemde olduğunu gördüğü konu. Belli bir süre geçince tekrar gündeme geliyor, tekrar gündemden çıkıyor, tekrar gündeme geliyor. Bu herhalde büyük ihtimalle biz ölünceye kadar böyle devam edecek ya da <laughs> anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilince neyse. Anayasanın ilk 4 maddesi devletin yönetim şeklini, devletin niteliklerini, marşını, başkentini ve bu maddelerin de değiştirilmesinin teklif dahi edilemeyeceğini söyleyen hükümlerdir. Peki değiştirilebilir mi? Mevcut hukuk içinde elbette hayır. Ancak hukuki yollarında dışında değiştirilmesi denenebilir. Nitekim 15 Temmuz başarılı olsaydı TRT'de okutulan Atatürk vesaire söylemlerinin ne kadar göstermelik olduğunu ve bu zamana kadar belki de askeri bir dayatma ile anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilebileceğini herkes tarafından görmüş olacaktık arkadaşlar. Şimdi ben size bununla ilgili bir yayın yapacağım ama videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bu videoyu beğenmenizi ve katıl butonu ile Uçaktaki Ateist kanalımıza ucuz da olsa, yani çok cüzi de olsa destekte bulunmanızı rica ederiz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim isterseniz. Az önce de belirttiğim gibi ilk 4 madde belki de 15 Temmuz'dan sonra değişecekti. Çünkü 15 Temmuz hukukun dışına çıkıldığı bir noktadır. Hukukun içinde yer alan hiçbir erk için böyle bir değişiklik söz konusu bile edilemez. Ancak burada mevzu değiştirilebilir mi meselesi değildir. Buradaki asıl mevzu kim değiştirilmesini ister ki mevzusudur. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesini istemelerin altında buradaki maddeler yer almaktadır. Eğer 15 Temmuz başarılı olsaydı ilk değişecek olan neydi diye sorarsanız bunun ikinci maddede yer alan laiklik olduğunu anlamamak elde bile değildir. Laiklik 5 Şubat 1937 tarihinde anayasaya yazıldı bildiğiniz üzere ve anayasadan devletin dininin olmadığının kaldırılmasından sonra artık tüm dinlere eşit bir anayasa ile dinsel özgürlükler de eklenmiş oldu. Bu ülkede birçok din olmasına rağmen sadece İslamcı veya şeriat kesim buna çok kızdı. Onlara göre şeriat olmadan ülkede, ailede yönetilemez. Bu nedenle önce anayasanın bu maddesini değiştirmek veya bu maddeye giden yolu saptırmak için isyanlar çıkartıldı. Şeyh Saidler, Sivaslar, Hizbullahlar vesaire hepsinin amacı bu maddeyi değiştirmek için silahlı eylem yapmaktı. FETÖ'cüler ve bazı neo-nurcular da farklı para kaynaklarıyla bu işi son ana kadar silahsız bir anlayışa değiştirmek isteyen ve hala isteyen gruplardır. Amaçları tabi sadece laiklik ilkesinin kaldırılması değil, aynı zamanda şer'i kanunlarında yasalara konmasıdır. Tabi bu amacın önündeki en büyük engel de anayasadaki laiklik ilkesi oluyor. Mesela medeni kanuna çok eşitliği ekleyemiyor. Çünkü anayasada laiklik var. Kur'an'a göre miras paylaşımı ekleyemiyor. Çünkü anayasada laiklik ilkesi var. Mürtedin cezası vardır diye ceza kanununa ekleme yapamıyor. Çünkü anayasada laiklik ilkesi var. Zina suçtur, alkol yasaktır diyemiyor.
Çünkü anayasada laiklik ilkesi var. Bu nedenle anayasanın ilk 4 maddesine otomatik düşman olmak zorunda. İstediği şer'i yasaları ancak bu yasa maddelerini değiştirerek ulaşabilir. Bu nedenle anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesi ve bunun ivedilikle hemen yapılması bu tür şeriatçı kesimin ilk andan itibaren istediği bir maddedir. Oysa anayasa maddelerinin değişikliği ile ilgili ilk rahatsızlıkların altında birinci madde, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetim şekli cumhuriyettir ifadesi yer almaktaydı. Bu ifadeye nazaran o zamana kadar bir padişahın, saltanatın ve meşruiyetin altında yaşamaktan başka hiçbir özgür düşünceye sahip olamamış insanlar aynı zamanda çıkarlarını düşünerek Türkiye Cumhuriyeti'ni değiştirmeye kalkmışlardı. Şeyh Said isyanı ilk olarak Cumhuriyet sistemine karşı yapılmış bir saldırıydı. Bu saldırı bertaraf edildikten ve kısa bir zaman sonra anayasadan İslam ilkesi çıkartılınca bu sefer tüm saldırının odağı işte bu ikinci madde oldu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran tüm halklar artık Cumhuriyeti benimsemeyi başarmışlardı. İlk maddeye karşı çıkmak, boşa kürek sallamak, yalnız kalmak demekti. 1979 yılında İslam temelli bir cumhuriyet olan İran İslam Cumhuriyeti'nin kurulması ise bir anda asıl sorun cumhuriyet değil, laikliktir noktasına getirdi. Bu da o dönemin sol ve sağ çatışmaları içinde sıkışıp kalan dinci grubu bir anda umutlandırdı arkadaşlar. 80 darbesiyle beraber sol ve sağ grupların bir anda bertaraf edilmesi ve Özal döneminin ve Kenan Evren'in dincileri pohpohlamasıyla beraber anayasa karşıtlığı bir anda laikliğe saldırı babında bir şekil aldı. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurucu üyesi olan Muammer Aksoy, Bahriye Üçok ve Turan Dursun cinayetlerinin etkisiyle silahlı veya siyasi olarak laiklik karşıtlığı giderek artmaya başladı. Özellikle bu neo-nurcu tayfalardan olan FETÖ'cü hareketin ışık evleriyle gençleri örgütlemesi sonuç olarak tüm devleti 15 Temmuz sürecine sürükledi. Bu düşüncenin dışında da bir de anayasanın ikinci maddesinde ve üçüncü maddesinde geçen bazı tanımlamalardan dolayı değişiklik isteyen bir kesim var ki bu kesimi tek bir çerçevede algılamak mümkün değil. Örneğin anayasanın 3. maddesinde geçen resmi dili Türkçedir konusunda değişiklik isteyen bir kesim var. Bu kesim genel olarak anayasada resmi dil olarak ikinci bir dil olmasını ve bu dilin de Kürtçe olmasını istemektedirler. Bu nedenle anayasanın 3. maddesinin değiştirilmesini talep etmektedirler. Ancak ortaya konulan ek dilin tarihi ve etimolojisi hakkında da herhangi bir çalışma olmadığı gibi burada bahsedilen Kürtçenin genel olarak hangi lehçesidir? Bunun da bir açıklaması bulunmamaktadır. Genel olarak Kırmançe lehçesi deniliyor ama bunun da bir temellendirmesine dair herhangi bir çalışma sunulabilmiş değil. Yine de standart olanın çift olmasının da bir siyasi temeli bulunmamaktadır. Bugün Kürdistan vesaire diye çalışmalar yapanlar bile bu çalışmalarını bu ülkedeki Kürtlere anlatabilmek için Türkçe kullanıyorlar. Mesela İmralı'daki bebek katilinin Nevruz'daki mektubu Kürtçe okunduktan sonra Türkçe okunmak zorunda kalındı. Hayır, tek seferde Kürtçe ile ne yazık ki anlatamadılar. Mesela Edip Yüksel ile Kürtçü bir kanalın konuşması vardı.
Ben bu konuda bir canlı yayında alıntı yaptım arkadaşlar ve orada sizi Kürdistan Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz diyen kişinin, yani Kürtçü kanalda Edip Yüksel'e biz sizi Kürdistan Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz diyen kişinin bunu Türkçe söylediğini anlattım. Evet, Türkçe. Niye Türkçe söylüyorsun? Çünkü Kürtçenin özellikle de bu ülkede Türkçe kadar anlaşılmadığı aşikardır. Bunu sadece adli konularda koz olarak kullanıyorlar. Türkçe bildikleri halde Kürtçe ifade vermek istemesi nedeni Kürtçenin anlaşılamaması ve böylece adli yargının sekteye uğraması da olarak düşünülebilir. Benim bu konudaki görüşüm ise çok basittir. İsteyen istediği dili konuşabilmelidir. İstediği dilde eğitim alabilmelidir ki bunun için anayasa değişikliği gerekmez. Bu bir haktır ve anayasa insan haklarına saygılı olunması ibaresini taşımaktadır. Ancak devlet ana dilini yani Türkçeyi her vatandaşına öğretmekle yükümlüdür. Bu ülkedeki her vatandaşın anlaşabilmesi için şarttır. Çünkü başka bir dille her vatandaşın anlaşabilmesi şu andan itibaren de olsa geçmişte de olsa imkansızdır. Türkiye örnek olarak verilen, yani Türkiye'nin örnek model olması için söylenen iki veya daha fazla ana dili olan ülkelerdeki gibi eyalet sistemleriyle yönetilmediği için böyle bir anayasa ülkede sorunlar yaratacaktır. Burada asıl eksiklik devletin kendi dilini öğretmede yeterli olamaması olarak gösterilmelidir. Ana dilde eğitim açısından da benzer şeyler iletilebilir. Ama bu her ana dil için geçerli olmalıdır. Sadece sayısal durum etkilemez. Bu ülkede Türkçe konuşan Kürt sayısının sadece Kürtçe konuşan Kürt sayısından fazla olduğunu da eklemek isterim. Bu durumda ortak dilin Türkçe olması sadece eğitim vesaire hakların verilmesi babında ana dil gibi farklı dillerin kullanılmasının demokratik ve daha çözümcül olacağını düşünmekteyim. Anayasanın bir diğer tartışmalı maddesi ise Atatürk milliyetçiliğine saygılı ifadesini barındırıyor olmasıdır. Bu ifade anayasanın 66. maddesinde detaylandırılmıştır. Türkiye devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür ifadesini kullanmaktadır. Ancak bu bence tam bir Atatürk milliyetçiliğini açıklamamaktadır. Bence bu maddeyle Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı arasında bir fark vardır. Atatürk'ün Türk milleti tanımında Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halklarına Türk milleti denir denmektedir. Burada Atatürk bir Türkiye halkları tabirini üst bir kimlikte ortaklaştırmıştır. Sadece vatandaşlık bağından bahsedilmesi Türkiye halkları konusunda bazılarında soru işareti bırakabiliyor. Bunu asimilasyon olarak görenler de var. Oysa Atatürk milliyetçiliği bir asimilasyondan değil, sadece ortak bir kültür birlikteliğinden bahsetmektedir. Evet, bu ülkede Türkiye halkları vardır ve bu halkları içinde bu ülkeyi kuranlara da Türk milleti denir. Yani bu tanıma Ermeniler girmemektedir diyebilirsiniz. Ancak Türk Kurtuluş Savaşı'nda bize savaş açan Ermeniler olduğu gibi bizim yanımızda olan Ermeniler de yer almaktadır.
Birçok Ermeni vatandaşımızın bu ülkede sizler bizler kadar vatanperver olduklarını da eklemek isterim. Adile Naşit'ten Nubar Terziyan'a kadar birçok sinema emekçisinin bu ülkede yaptıklarını göz ardı etmemiz mümkün bile değildir. Mustafa Kemal Atatürk Türklüğü bir vatandaşlıktan ziyade bir gönül bağı olarak nitelendirmiştir. Yani Atatürk milliyetçiliği bir kültür birlikteliği, bir gönül birlikteliğidir. Bu ülkede vatandaş olmanın da ötesinde bu ülkenin temelinde yer almış halklar birliği gibidir. Ancak bu durumu bir nevi şovenizm gibi gören insanlar da yer almaktadır. Hadi gelin şaşırtacak bir örnek vereyim isterseniz. Günümüzde Atatürk milliyetçiliğini içi boş şovenist görenlerden birisi olan Baskın Oran'ın daha önce yaptığı bir açıklamayı aktarayım size. Bakın şöyle diyor. Atatürk milliyetçiliği kendi bölgesinde olduğu kadar bütün dünyaya örnek olabilecek bir takım üstün nitelik örnekleri vermiştir. Birincisi, Avrupa'nın ırkçı rejimlerinden çok etkilendiği bir dönemde Atatürk milliyetçiliği kesinlikle ırkçı olmamıştır. Atatürk'ün milliyetçiliği yayılmacı bir milliyetçilik değildir. Kurtuluş Savaşı içinde amaçladığı sınırların ötesinde bir toprak istemi olmamıştır. Atatürk milliyetçiliğinin barışçı politikasının bir uygulaması olan İkinci Dünya Savaşı dışında kalış kim bilir kaç kuşak Türk genci için paha biçilmeyecek bir nimet olmuştur. Evet, söylediği bu. Yani haklı mı? Tabii ki haklı. Ancak şimdi farklı düşünen bir kesimde bu arkadaş. İnsanların fikir değişikliklerini anlarım. Bunu da mantıklı bulurum ama bu düşünceden diğer düşünceye geçişin hikayesindeki boşluklar kafa karıştırmaktan başka bir işe yaramamaktadır. Atatürk milliyetçiliği nedir diye ben bir canlı yayın yapmıştım ve orada Atatürk'ün okuduğu kitaplardan, sözlerinden ve alıntılarından bahsetmiştim. Tavsiyem açıkçası o videoyu izlemenizdir. Ancak bu konuya itiraz edenlerin ortaya alternatif bir görüş sunamadıklarını da size dile getirmeliyim. Bize gelip Kürt ulusu ve Türk ulusu diyerek Anadolu halklarını sadece iki ulusa sıkıştırmanın da bir anlamı yok. Bu durumda bu ülkede yaşayan Çerkez vesaire gibi diğer halklara ne diyeceğiz? Sayıya göre mi karar veriliyor? Bu durumda 3 çocuk yapın talimatı ile çocuk yaparak ulus olmanın önü açılıyor gibi görünebilir. Bu temellerin hepsi hatalı arkadaşlar. Sağlam gözüken tek bir temel var. O da kültür birlikteliği. Çünkü bizleri bir araya getirebilecek tek etmen ya da daha doğrusu tek ortak etmen kültürümüz. Bugün doğudaki Kürt'le İstanbul'daki Çerkez'le aynı halayın içinde yer alabiliyorsa bu ortak bir kültürün temelidir. Bugün aynı dili konuşabiliyorsak bu ortak bir kültürün paydasıdır. Bugün aynı bağlama Ege'de Zeybek, Karadeniz'de horon, Doğu'da barak çalıyorsa, İç Anadolu'nun Neşet Ertaş'ı olabiliyorsa ortak bir kültürün paydasındadır arkadaşlar. Aynı bağlama ile Cem evinde semah bile dönebiliyorsak, Hacı Bektaş Veli dediğimizde Alevisi, Sünnisi, ateisti şöyle bir durabiliyorsa, bir Yunus Emre şiirinde, bir Nazım ve Attila İlhan şiirinde ortaksak, bu aynı kültürün simgesidir. Üstelik bu insanların bir kısmı bu topraklarda bile doğmamışlardır. Bulgaristan'dan gelen Naim ile Ciguli gibi insanlar bizde aynı ortak kültürün parçaları olabiliyorsa, Arnavutluk'tan, Kosova'dan gelenler bu ülkeye vatanımız diyebiliyorlarsa, Mardin'den çıkmış bir insanımız Nobel aldıktan sonra Anıtkabir'e gidebiliyorsa, Şırnaklı bir vatandaşımız kızı çok istiyor diye kardan kızı için Anıtkabir yapmaya çalışıyorsa, bu ortak bir kültürün emareleridir. Biz aynı kültürün parçasıyız ve bu kültürü oluşturan Türkiye halklarına biz Türk milleti diyoruz. İşte benim anladığım Atatürk milliyetçiliği budur. Şimdi düşünün bakalım. Kim ister bunun anayasadan çıkartılmasını? Bu arada bir ipucu vereyim size. Bölücü denildiğinde aklına sadece PKK veya FETÖ gelenler varsa bu videoyu tekrar izlesin arkadaşlar.